Merhaba arkadaşlar, bugün P U B G oynuyoruz. Bugün yanında Nozi kanalından Nozi ve Afacanlar kanalından Serhat var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk ayol.
Afacanlar kanalına abone olmayı unutmayın.
<laughs> Aynen.
Abone olma, abone olurum.
Stüdyoya gelin. Stadyuma.
Nereye ineceğiz?
Sadece abi son, son anda söyle.
Stadyum. En son bu stadyumda bir şeyler yaşadığımızı hatırlıyorum abi. Delik deşik olmuştuk. Evet beyler, stadyuma bir takım, üç takım indi abi.
Abi
elli kişi indi abi stadyuma. Nozi bir an önce içeri girsen iyi olur. Tamam, ben de en üste ulaşmak üzereyim.
bunlar bana gelecek abi.
Kapı açılmıyor. Heh. Silah yok beyler. Neredeyiz biz?
üç seviye çanta mı? Serhat görmemişsin. üç seviye lan kas kaldı.
Oğlum adamlar indi, bir durun ya.
Yok adam bana.
Oğlum indi diyorum ya. Arkanızdan geliyordum ben. Kim sıkıyor o zaman abi? Of lan, üç set oldum.
Altta M yirmi dört var Fırat.
Bende de M dört yüz on altı var.
Anlıyorum. üç seviye kask mı?
Uf, onu alsaydım bir set olurdum. İnenler abi beni görünce kaçmışlar.
Benim aynen abi. Demişler bu Frat Farac uzaktan anlaşılıyor.
Aynen de bir süredir yoktu, geri dönmüş demişler. Kim ya bu sıkanlar?
Dur dur dört x'e bakacağım.
Karşı önümüzdeki sağdaki Toki'deler. Allah'ım.
Şurada sağda.
Oy!
Nasıl bir sekmedir abi bu silah, nasıl sekiyor?
Zıbap uymuş adamı geberir.
Bence dalalım onlara diyeceğim de benim on yedi mermim var.
Allah belanı. Lan Fırat.
Ne oldu lan? Ne oldu oğlum?
Oğlum dibimde korktum lan. Adam beni kesiyor bekle.
Oğlum bu silah bu kadar sekmiyordu lan.
Seviye kaskı patladı. Abi salak dur ya.
Mermim bitti.
Kapı kırma görevim var.
Mermim bitti. Mermi verin.
Adam üç seviye kaskı patlattım.
Dalacağım şimdi.
Adam öldü mü ama?
Vektörle oraya dalacağım şimdi. Bak mermi yok.
Sağdaki Toki'de de var.
Aynen aynen. Sağdakini üç seviye kasklıyı bayılttım abi.
Abi sağa geçin.
Solda birisi daha
beş elli altı olan var mı?
Var, otuz tane var bende.
bende hiç yok.
Abi bana atacak kadar.
otuz tane atabilirim.
Oğlum bak.
Hakan fan. Oo.
Arkadaki evlerden sıkıyor.
Nerede abi? Bekle geliyorum oraya.
Karla vur abi, bizde bir şey yok.
Tam bekle bakacağım.
üç x atabilirim, üç x.
İşaretle. dört x'im var.
Fırat, uzatılmış hızlı çekim istiyor musun üç x'te?
Abi alırız da şu adamı bir indirelim de. Ya ştok ki takacak mermi yok ki.
Dur dur benim.
Adama vurdum baya.
Nozi
Vurdum baya.
Abi benim
vuruyor aşağı.
Oğlum düşüyorum lan.
Fırat diğer taraftan Tok Toki'den vuruyor oğlum seni.
Biri girmiş. Allah'ım.
Toki'den sıkıyor sana.
Yaşayacağım. Birileri girdi oğlum bu binaya. Dikkat edin. Camlar kırılıyor.
İn in şuraya in.
Nereye ineyim?
Ya insene abi şu merdivenden.
İnemiyorum oğlum, sıkıyorlar.
İn merdivenden in Allah'ım.
Tam siz etrafa bakarak olun.
Ben önünü koruyorum. Abi sağdan da sıkıyor.
Abi tam ben aşağıdayım.
karşıdan sıkıyorlar ya.
Can var mı Serhat?
Oo iki kişi bakıyorlar abi.
Nozi karşıya bir vurabilir misin? Şu karla karşıya vursana abi.
Bakıyorum bekle.
Vurdum adama.
Abi bana bir can atın.
Karla vuramıyorsun ver abi.
Abi vuruyorum bir dur ya.
Bir bandajım var.
Of abi harikasın ya.
Şu alt tarafı lootla gel.
Abi.
Abi Allah aşkına şu karı.
Bir bandaj ya. Abi buradan çıkmamız lazım bizim.
Arıyorum Fırat, arıyorum.
Al abi al.
Tam S K S buldum abi ben de. Geliyorum. Bekle abi.
Öleceğim abi.
Cam bas abi, ne yapayım ya?
Abi yedi mermi, yedi mermi. Ben basamıyorum. Biri bana bandaj versin.
Bandaj yok abi, attım ben sana.
Biri daha düştü abi hadi ya.
Abi düşüyorlar da ne yapayım? Can yok.
Nereye vuruyorsun? Toki mi?
Toki sağ sol her yerdeler abi.
E arka stadyum.
Abi arkaya bakamıyorum. Siz diyorsunuz Toki. Vuruyorum abi. Şu an bakmıyorlar.
Ar-
Bana can lazım.
Bana da abi.
Abi.
Biri koşuyor buraya.
Kalk.
Biri koşuyor buraya. İçeri giriyorlar.
Nereden gidiyor abi?
Girdiler buradan. Allah'ım girdiler.
<laughs> Allah'ım ya. Canım
Can yok
Oğlum
yok.
bende. Merden dikkat et arkandaki Nozi.
Toki sıkıyor Nozi, Toki sıkıyor. Adam burada ne alıyor ya?
Düşürdüm adamı. Düşür.
Helal.
Sen girdiler diyorum oğlum işte sabahtan beri.
Birileri daha koşuyor. Merdivenin orada.
Fırat merdivene gelmen lazım.
Geldi lan.
Abi gelmeye çalışıyorum. Gelmeye çalışıyorum.
<laughs> Nozi ne yapıyorsun?
Abi buradalar burada. Beni öldürmek
Mermi bitti abi. Mermi bitti.
Gel Fırat yanıma gel, atayım gel.
Geliyorum.
Merdivende. Bomba atıyor. Bomba atıyor. Bomba attı Fırat.
Attım abi, attım attım. Mermi attım.
Abi sisler geliyor.
Bana koşuyor. Bana bana abi bana koşuyor. Üste getir.
Bekle dayan. Abi Serhat'a gidiyorum.
Mermi attım buraya. Mermi attım, vektör mermisi.
Select your friend.
Nerede oğlum?
Burada abi, burada.
Etrafa bakın.
Etrafa bakıyorum abi.
Hepsini alma abi, hepsini alma.
Lan hepsini almadım. Seni uyandırıyorum. Dur.
Mermi yok ki, hepsini aldım. Biraz at, biraz at, biraz at, çabuk.
Abi geliyor geliyor.
Geliyorum.
Merdivenin
Koşuyorum.
Geldim.
Fırat şurada şurada. Aa bak sağda sağda.
Nerede?
Serhat'ın altına doğru koşuyor. Gördün. Aha gel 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 bana. Eğildi. Abi birisi ona Tokyo ona sıkıyor. Eğil.
Abi burası çok sakat. Oradan gözüküyoruz.
Abi o nerede şu an?
Orada bir yerde Serhat.
Abi ben vuramam. Canıma bak.
Ben de vuramıyorum abi.
Ben vuracağım abi.
Bakacağım ona şimdi.
Bu canla vuracağım. Bekleyin.
Arkamıza dolanmasın. Dikkat edin.
Allah'ım şeyi bıraktım.
Dibinde bir yerde.
Alt katta. Alt kata inmiş. Yok burada. Bizim buradan çıkmamız lazım.
Evet.
Canlar açılır. Altta altta altta.
Abi altta da görmüyorum yani.
Tokiler ona sıkmıştı, kaçmıştı bu da.
Adam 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 yatın.
Nerede?
Üst katta.
Abi ben bir kit alabilir miyim?
Helal.
Rica ediyorum. Ondan ben bir şey almak istiyorum.
Nerede o şerefsiz ya?
Size de salacağım ne varsa.
Vurduk burada.
Tamam siz canınızı yükseltin. Tokilerde bakan yok.
Ne varmış?
Atacağım.
At abi rica ediyorum.
Bir tane <laughs> kit basıyorum. Boostları sana atacağım. üç boost'a fullersiz.
At, at, atsaydım bari abi bari.
Bir tane var abi.
Hayır abi busları atsaydım.
Al. Boostları da sana atıyorum al. Aynı mantığa geliyor abi.
Ben de burada abi gebereyim tamam.
Abi al bir tane buz sana vereyim al.
Dört tane E S attım ya.
Al al <laughs> busların birini al.
Takım ama.
Attım burada.
<laughs> Sefalet.
Oo yok.
Geçen oyunda sefalet içinde win almıştık.
U M
Ama o kadar da sefalet yok abi, en azından bandaj sefaletindeydik. Şu anda her şeyin sefaletindeyiz.
beş elli altı yok diye U M P oynuyorum ya. O M dört.
Ben arka evlere gidiyorum, gelsenize.
Ben de ben de <laughs> M dördü bıraktım.
Adam burayı lootlamış ama.
U M P için M dördü bıraktım. Abi onların artı bile bizi ihya eder.
Abi.
Gidelim.
Gel gel buraya gel. Burası lootlanmamış. Ha benim kapı kırma görevim var.
Geberiyorsun. Seni kurtarmaya çalışıyoruz ya.
Kim o?
Hayla kapı kırayım diyor ya. Ne oluyor Serhat?
Görevim var. Kapı kır.
Tamam oğlum ya.
Nerede adamlar var lan yakın. Şurada.
Vururuz abi. Abi M yirmi dört vardı, ben almayı unuttum ya.
Ben de alamadım abi.
Bende kar var hala da.
Yıkılık, yıkıklıktan alamadım. U M P'yi tercih ettim.
Abi.
Kapında da sana da başlayacağım şimdi.
Kafayla vuramıyor musun ya?
Hakikaten ya. Millet ya davetiye atıyor.
Abi baksınlar, adamlardan mı korkacağız?
Bizde de görev var, yapmıyoruz ha.
Bu şekilde şu, şu şekilde korkalım abi. Bandajımız bile yok.
Benim canım yüksek abi.
Sis buldum. Ah bandaj.
Gelin abi.
Al Scar var.
Nozi gel pay edelim şu bandajı gel.
Abi dur. Şu.
La adam bomba attı.
He, adamlardan mı korkacağız?
Al işte canıma bak.
Abi. Serhat Satış oyunda abi. Nasıl kaçtığını görsem var ya.
Adam bomba attı kafama. Nereye kaçtın? Bir tane daha attı. Kaç oradan.
Sis attım oraya.
Allah. Serhat ses yapıyor abi.
Düştü biri. Biri düştü.
Serhat yüzünden söylüyor.
Kaldır sen kaldır sen kaldır.
Aç şu.
Yanına gitmeye çalışıyorum.
Diğerinin canı az.
Abi, bravo ya.
Kaldır sen abi kaldır.
İçeri geç, içeri geç.
Koşuyor, koşuyor biri. Aç kapıyı da geçeyim. Aç kapıyı aç.
Bekle, bekle yedi saniye dur. Kapıyı geç.
Abi çabuk kaldır.
Serhat koru, ateş et.
Diğer taraftan da geldi.
Tamam. Ateş aç sen, ateş aç.
Abi ikisini düşürdüm. Çabuk. Canım yok.
Kaçalım.
Kaç abi kaç. İkisini düşürdüm abi.
Allah'ım ya. Ses yapıyor biz ölüyoruz ya. Al.
Ben öldüm abi. Sen ölmedin. Ben öldüm. Geliyor. Kaldırsana.
Oha oha. Beni bitirdiler.
Bir, bir tane vurdum ona.
Beni bitirdiler. Adam deli gibi vurdu bana.
Bir tane vurdum. Bir tane ona vurdum.
Beni yıktılar abi.
Allah'ım ya.
Abi bir şey olmaz. Bir el daha gireriz.
Kapıları da kırmış. Hiçbirini kapatamıyorum. Bu nasıl bir satış? <laughs> Adam içeri girse haberim olmayacak. Onlara kumpas yapacağım. Dur dur. Üç, iki tane yedi benden o köpek.
Bomba attı, bomba attı. Beat yedi. Bomba attı.
Eve tekrar girmeye çalışacağım.
Bakıyor.
Bunlar yakınlaşacak bize ya.
Abi
Biz bu adamı
Uzak.
arkadan şu arka evleri lootlayalım.
biz bu adamı vur. Siz kaçın abi, siz kaçın.
Gelsenize arka evleri lootlayalım beyler.
Kaçın siz.
Hala loot peşinde abi.
Lan can mı var?
Benimle peşinde olmamız gerek.
Vurdum düştü öldürüyorum.
Bitir. Öldürdüm.
Helal.
Kaçalım. Kaçalım.
Sa- Sağdan gelecekler.
Adamları öldürüyoruz yine biz kaçıyoruz ha. Ben anlamadım nasıl bir filmin içindeyiz.
Boş abi ya. Canımız az canımız.
Kaçın kaçın.
Kaçarken bakacaklar. Siz gidin bakayım.
Nefsi müdafaa yapıyoruz abi.
Topunuza sıksa ölürsünüz. Bak tüm kapılar kırılmış yine.
Adam sağa smoke attı.
O abi de bomba time.
Kapıları ben kırdım.
Evet harika. Bomboş evler. Arabaya binip buradan gidelim abi bence, ben size söylüyorum.
Adam lootladı burayı. Başka adamlar.
Abi red zone verdi. Kaçalım buradan ya.
Bizim adam adamları
Canımız az.
Kaçma abi kaçma.
bizim adamları lootlamamız lazım.
Abi bu ne ya?
Lootlanmamış. Bu taraf loot.
Suriye'den demeye yemiş mülteciler gibiyiz ya.
Onlar daha iyi durumda abi. Bu nasıl bir şekil?
<laughs> Şu an.
Ama biz vuruyoruz. Onu da anlamış değilim.
Abi ben vuruyorum.
Şu bomba bir geçsin.
Ben de vurdum abi.
Ben o adamı darlamasaydım oradan çıkamazdınız.
Helal
Ben de vurdum.
ya. Al abi bak alacaksın palayı vuracaksın cama. Böyle kıracaksın. Yani
Cam değil abi, kapı kapı.
kapıya palayla vurarak kıramıyor mu abi?
Abi ben bilmiyorum.
Deneyeceğim şimdi al.
Bomba yağıyor beyler, dikkat edin.
Kıramıyorum.
O adamlar sinirli gelecek. Canıma baksana.
Ya adamları amına koyayım. Hadi lan gelsinler.
Canıma bak diyor benim daha az. Fırat en son biz bandaj abi.
Biri koşuyor. Biri koşuyor. Biri koşuyor. Aynen abi.
Tepeye gel abi. Tepeye gel. Ses duyarsan yanıltıcı atacağım.
Nerede abi? Yön ver. Bunlar yaklaşacak bize ya.
Ses geliyor diyoruz. Nerede diyor. Allah belanı.
Abi yüzüme taş çarptı. O kadar sert patladı ki.
Aha. Aha.
Nereden sıktı sana?
Gel uzak uzak.
Geliyorum.
Çok uzak. Ben
Uzak abi.
Safe'de misin?
Zaten canım yoktu.
Tamam oğlum uzak.
Baksam ne bakmasam ne?
Hayatımız sizi kaldırmakla geçti Serhat Bey.
<laughs>
Ama Serhat'cığım da beni kaldırmıştı.
Yıkık Serhat. Aha geliyor geliyor. Düştü. Gebertiyorum şerefsizi.
Bitir bitir Allah rızası için.
Ulan bir, bir kar doksan sekize ne iş yaptım be aga.
Vallahi ya.
Bir tane daha var. Bir tane şeyli kaldı.
Kaçalım buradan beyler.
Siyah bir şey. Abi bir tane kaldı ya.
Nerede öldü adam? Gidip lootlayacağım anasını satayım.
Abi şurada.
Smoke var mı? Ben gidiyorum ya.
Abi smoke var lan orada. Yakında birisi mi var?
Biri smoke attı. Arkadaşına smoke attı. Dağın arkasında. Üç kişi girelim abi. Ne oluyorsa olsun artık.
Evet.
Yakın.
Sen, Serhat sen çok güzel girersin.
Yakın sağ. Abi hep ben vuracağım lan.
Ulan ben daha yeni geldim.
Sonunda.
Dur. Lan Fırat.
Uf, hiçbir şey yok abi. Adamda adamda hiçbir şey yok beyler.
Abi abi.
Geçmiş olsun.
Hiçbir şey yok diye bak nasıl diyor bak.
dört kilo.
Abi yok yer. Yerdekileri alıyorum.
<laughs> Yok diyor bak. Nozi, Allah rızası için şu loot'a bir bak.
Abi kurtardıkça kurtarıyorum. Ne yapayım ya? Abi canları bana bırak ya.
Var, bandaj var.
<laughs> Allah.
Ya alın medkit'i bıraktım alın. Başka bir şey yok zaten.
Kaskım patlamış. Silah yoktur. U M P ile oynuyorum abi.
Ben de abi. Bıraktım mı epey yeni bıraktım da.
Ama bırakamadım ben. A K M var alamıyorum. Mermim yok diye. Dur bakayım.
Abi şu arabayla alana gidelim rica ediyorum.
Ya ne yapıyorsak ne yapıyorsak yapalım, hızlı yapalım beyler.
Alıyorum abi.
Beşinci düşüşüm ya.
Siz de orada elli kişi yiyorsunuz ha. Bana laf ediyorsunuz ama bırak bırak ayağına. Allah
Nozi
Gel gel burada
Allah.
hiçbir şey almadı. Nozi hiçbir şey almadı.
kaç kişi var bak. Bu kurak yerde kaç kişi var bak.
altı x M dört kıçı dipçik dikey tutamaç falan var lazımsa.
Al abi.
Ben M dörde geçiyorum abi.
Kör oldum.
<laughs> Görev.
Görmüyorum.
Lan kask almıştım. Serhat almış ya.
Ben.
Allah şükür toparladık diyeceğim.
Al, almadın mı sen? İki seviye kask var orada.
Yok abi.
Biraz hasar yemiş. Dur alacağım.
Bende bir level var. Ben almadım hiç kask mask.
Abi
Ben almadım.
kask olmasa beynim patlayacakmış ya. Al şunu. Smoke var şurada.
Geldim Nozi. Gel gel önce busu al. Araba geliyor lan.
Araç. Abi bana bir can basmak geldi tam.
Burada burada.
Motor geldi sadece lan.
İndi. O adam, o adam, o adam. Ölüyorum ben.
Öldü. Ö arkamızdan atıyorlar.
Oh.
Yatın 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 yatın. Abi alan çok deli vuruyor.
Ben alıp geliyorum.
Alan çok deli vuruyor. Kaçın. Kaçın.
Bravo abi.
Almam lazım. Bunları almam lazım.
Lazım değil mi? Evet. Al abi.
<laughs> Nozi seni kaldıramayacağım.
Lan getireceğim siz.
Oğlum çok deli vuruyor lan.
Evet abi.
Kaçalım Serhat. Oğlum kaldıramazsın.
Alın bunu.
Kaldıramazsın.
Serhat Ali abi.
Kaldıramazsın.
Serhat abi alsın.
Lan loot getirmeyeyim mi? Öleceğiz. <laughs> Abi ne yapsam suç ya.
Yok abi ya.
Lan kit almasam biz de öleceğiz. Ne yapmam planlıyorsun? Seni nasıl kaldırabilecektim? Kit basamıyorsun bu alanda.
Ya abi bir sus ya. Allah Allah bir sus ya.
Ha ben bir şey demiyorum.
Trafik oldu Serhat.
Fırat kit atacağım. Bandaj bandaj basacağım ben de.
Benim zırhım yokmuş beyler. Şu an fark etmiş oldum. Parçalamışlar. Evet. Geçmiş olsun.
Sağdan akmamız lazım. Diğer alana doğru.
Dur dur adamı gördüm. Alt katta adam. Alt katta adam. Bakıyordu bana.
Bakacağım.
Sıkamadım.
Gördüm. Kapının, kapının orada.
Solda he.
Çıktı biri, çıktı biri. Soldan bize geliyor. Biri çıktı evden.
Ya nasıl vuramıyorum?
İstiyorsan A V M'yi bırak sen.
Soldan biri bize geliyor Serhat.
Görüyorum bilmiyorum, ölüyorum.
Ölmeyeceksin. Ölmeyeceksin.
Soldan alana gitmek zorundayız. Geliyor biri.
Ölmeyeceğiz. Bugün ölme günü değil.
Kitim var mı? Atayım bir tane.
Sen kiti geç, etrafa bak, adama bak. Sis bitince ne yapacağız oğlum, hiçbir şey görmüyorum.
Geldi, birisi geldi. Birisi geldi. Aynen ağaç tarafından geliyor.
Soldan gelmen lazım.
Soldan yiyorum abi ben.
Soldan gelmen lazım. Sağdan yiyorsun.
Ben kurtulamayacağım Serhat.
Ya adam vuruyor ya. Karşıdan vuruyor. Ya. Bomba atıyor. Ev bize bomba atıyor.
Abi bandaj basarak kurtulamazsın. Hızlı olmanız lazım.
Şu arabaya çıkalım. Arabaya, arabaya binelim. Arabaya. Alan geldi.
Hiçbir şey başaramayız, ben sana söyleyeyim.
Arabayı patlatacaklar. dört beş mermi sıktılar onu. Yarı canı var arabanın.
Sıksın abi, yapacak bir şey yok. Hiçbir şey yok. Bin.
Bekle lan, beni al oğlum, bana niye vuruyorsun?
Canı yok arabanın. Bin, bin.
Normal bir şey abi. Şaşırdım mı?
Kit bas, kit.
Yok oğlum, kit bit, bitti her şey babacım. Çıkar bizi buradan.
Atacağım, adamdan aldım.
Adamlara mı geldik, başka bir yere mi geldik belli değil.
Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Kit attım.
Nereye atıyorsun abi şu kitleri ya? Niye aç, niye açığa atıyorsun?
Al buraya attım. yedi tane attım. Al onları. Bana da getir.
Biz şurada, şuraya eğil ya, şuraya eğil ya. Gel buraya ya. Ne kadar o kadar gidiyor gidiyorsun?
Sol taraftaki evler de görüyor bizi.
Bak bak ne, nereye? Görmüyor abi şu an beni kimse.
Yeleğin bir canı var. Kit atsana bana.
Benim de yelek yok.
Kit atsana. Buz istiyor musun?
Şuraya gel, şöyle sağlı gel, sağlı gel. Var bende.
Abi ben safe'teyim.
Hala kaçıyorsun, hala kaçıyorsun.
Sıkıyor bak, sağdan sıkıyor.
Sıkarlar tabi.
Lan gördün mü adamı?
Gördüm de abi, ne yapayım?
Nerede Nozi?
Abi bunlar bizi siker, ben size söylüyorum.
Evde evde kulübede kulübede bana sıkıyor.
Bunlar kulübede de ben iptalim burada. Zar zor hayatta kalıyorum.
Çatışıyorlar, şimdi çıkabiliriz.
Hiçbir yere çıkamayız abi.
Sağda adam var abi.
Burada mı?
Emir yakarlar.
Burada mı Nozi?
Ben bakmıyorum.
Bizi mi kesiyor lan hala?
Yok. Çatışıyorlar.
Ben, ben
Gittin. Bak şu an gittin abi.
abi çatışıyorlardı, hemen bitti.
Gördün mü?
Evet beyler. Büyük ihtimal ikiye tekim.
İki. Alandasın, onlar sana gelecek.
Gelsinler abi, bekliyorum.
Boost'unu fulle, onlar sana gelecek.
Gelsinler abi. İnşallah ölmezsek gelene kadar.
Abi sen de M dört varsa M dört oyna bak. Kar
Var abi zaten
Solda.
oyna.
önümde.
Kar oyna. Ma.
Şu ağaca mı geçsem ne yapsam anlamadım ki.
Hayır hayır. Aha gördün gördün.
Ha bak bakıyor orada. Zırh yok abi. Allah'ım.
Helal beat yedi.
Allah'ım gerildim.
Adam, adamın canı az hala sıkıyor hala.
elli kişi oğlum bunlar sıkarlar yani.
Sana gelecekler kanka, sende.
Ya bana gelsinler. Gelmeleri sıkıntı değil. Bende bir şey yok yani. Yaz.
Abi M dördü çek, vurursun.
Bence aynı yerde durma. Sola doğru git bence.
Vururum abi. Üzerimde zırh yok diyorum.
dört saniye kaldı, dört saniye.
Üzerimde zırh yok diyorum. Siper yok. Kaldım burada. Yere yatıp böyle bekleyeyim mi?
Çık şimdi çık, gelecekler, çık.
Çık abi çık.
Gelecekler, gelecekler.
İlla birisini vurman lazım.
Vuracağım.
Tara abi, M dörtle
Solda
Nereye taranır mı abi orası?
tara tara, M dörtle tara.
Bir dur ya sen de. Nereye tarıyorsun?
Yakına girecekler.
Ah!
abi.
Bu kim abi?
Abi M dört.
Dedim abi ben size.